Kütahya'da satılık dairelerin metrekare fiyatı Kütahya ortalaması geçen sene Mayıs ayında beş bin yirmi bir lirayken, yani geçen sene beş bin yirmi lira dediğimizde yüz metrekare daire beş yüz iki bin liraydı geçen sene Mayıs ayında. Bu sene Mayıs ayında ortalama metrekare fiyatı satılıklarda on bir bin yüz yirmi iki liraya çıktı. Bu da şunu getiriyor, yani yüz metrekare daire bir milyon yüz on iki bin liraya çıkmış oluyor. Böyle ciddi bir artış var, yüzde yüzün üstünde bir artış mevcut. Tabii e, mahalleler bazında baktığımızda da birkaç mahalleyi inceleyebildim. Mesela Bahçelievler Mahallesi'nde geçen sene beş bin dört yüz altmış bir lirayken metrekare fiyatı bu sene on iki bin doksan iki lira olmuş. Yıldırım Beyazıt'ta beş bin dört yüz elli dört lirayken on bir bin dokuz yüz otuz bir lira olmuş. Ali Paşa Mahallesi en yüksek artış olan yerlerden bir tanesi. beş bin yüz on üç lirayken metrekare fiyatı bu sene on üç bin iki yüz on dokuz lira olmuş. Cumhuriyet Mahallesi beş bin sekiz yüz bir iken on bin iki yüz elli lirada kalmış. Zafertepe yine beş bin iki yüz elli bir lirayken on bin sekiz yüz seksen bir liraya ulaşmış. En düşük e, mahallelerimizden bir tanesi, artış olan mahallelerimizden bir tanesi Parmakören. Geçen sene altı bin iki yüz iki lirayken ortalama satış metrekare fiyatı bu sene yedi bin altı yüz üç liraya yükselmiş. Gaybe Efendi Mahallesi beş bin lirayken on iki bin dokuz yüz yetmiş beş liraya yükselmiş. Yani böyle bir durum var. Ee, tabii Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde kiralıklarda şunu söyleyebilirim. Bulabildiğim değerler onlar. Geçen sene metrekare fiyatı otuz lirayken Mayıs ayında, bu sene Mayıs ayında metrekare fiyatı elli dokuz liraya çıkmış. Yani bu şu demek, yüz metrekare dairenin ortalama fiyatı beş bin dokuz yüz lira demek. Ali Paşa Mahallesi geçen sene yirmi iki lirayken metrekare fiyatı bu sene elli beş liraya çıkmış kiralamada. Zafertepe Mahallesi yirmi dört lirayken otuz sekiz liraya çıkmış. Kütahya ortalamasına baktığımızda da Kütahya'nın e, geçen sene ortalama metrekare fiyatı on sekiz lirayken bu sene elli liraya ulaşmış. Ortalamada tüm mahalleleri aldığımızda merkez için böyle değerler şu anda. Bu şunu gösteriyor. E, konut açığının olması sebebiyle arz talep dengesinin bozulması fiyatların artışına, ayrıca bir de inşaat maliyetlerinin yükselmesi konut fiyatlarının artmasına sebep oldu.